Bunun kalınlığı mesela bizim bunların kalınlıkları beş mikron, on mikron. Ama bunları bu çipler var.
Bu ne biliyor musun? Bu işlemci işte.
Hmm.
Bu wafer onun dört katı büyüklüğünde. Bak kaç tane işlemci var üzerinde.
Ağırlığı nedir?
iki yüz elli miligram, sıfır yirmi beş gram.
Buradan ben de alayım. Tam falan. Uğraşmayayım. Tabii tabii.
Tabii canım, onun ço- çoğunu kesecek.
En fazla bir dakika.
Nasıl yapıldığını, ondan sonra içeriğini inceledik. Evet, biz bu e, stendi yapabilir miyiz? Evet, ne olduğunu artık biliyoruz. Şimdi e, da, ölçümleri yapacakmış burada. Evet. İçeri yönü kalmadı. Ancak bunu üretmek için elimizdeki üretim teknolojileri müsait değildi. Bir şey var. Bazı numunelerde biz katkılara bakarız.
Hı hı.
Bazı numunelerin mesela geçirgenliğine bakarız. Ee, biz şimdi bu cihazla birlikte elemental dağılımına bakıp bazı numunelerde karışım yaptılarsa güzel karışabiliyor mu ona bakarız.
Hmm. Hmm.
Ee, bu projeyle e, ürünümüzü tasarladık. Ona göre bir maskeleme yaptık. Ondan sonra üretim aşamasında fizikten ve elektrik elektronik mühendisliğindeki arkadaşlarla birlikte oturduk. E, bu ürünü gerçekleştirdik. Teknotip firması bu konuda da bize yardımcı oldu. Çünkü bazı cihazlarımızı onlar e, temin etti. E, kontrol amaçlı yapmış olduğumuz numunelerde de bize eşlik ettiler. E, daha sonra artık e, şu anda ürünümüz satışa hazır. Burada vakum altında elektron demeti vermek zorundayız. O elektron demeti oraya yansıyıp bizim detektörümüzde burada boşluk var, burada doluluk var.
Hmm.
E, şöyle sıfır beş çarpı sıfır beş, daha doğrusu beş milimetreye beş milimetre ebatında bir üründen bahsediyoruz. Gerçekten çip boyutunda. Ee, ürünün ağırlığı sıfır yirmi beş gram, çok düşük yani bir ağırlığa sahip.
Ağırlığı ne?
Dolayısıyla piyasa değeri adedi yüz dolardan satıyoruz.
Piyasa değeri?
E, markalanma, patentlenme veyahut da işte NIST traceable yapabilirsek e, çok daha yüksek değerlere de satılabilir. Ama mevcut haliyle bile yüksek getirisi olan bir ürün, katma değeri yüksek olan bir ürün.
Peki.
Hocam diyorlar biz bu malzememizin yüzey pürüzü nasıl? Veyahut da biz buraya bir macun e, uyguladık.
Halbuki kalibrasyon özellikle mikro dünyada, nano dünyada olmazsa olmaz e, aşamalardan bir tanesidir. Eğer siz nano boyutta Ar-Ge yapıyorsanız bunun kullandığınız cihazların hassasiyeti ölçüm sonuçlarında o kadar güvenilir olması lazım. Bu güvenilirliği ortaya çıkaran da işte bu bahsetmiş olduğumuz, yapmış olduğumuz basit küçük bir kit. Bu kit Türkiye'de yerli olarak üretilmiyor. Yurt dışına bağımlıyız. Yurt dışından gelir, efendim bütün laboratuvarlarda satılır. O laboratuvarlarda cihazları kullanan kişiler bu e, ürünle cihazlarını kalibre ederler ve ondan sonra çalışmaya başlarlar.
E, bu fikir bize geldikten sonra biz bunu değerlendirdik ve e, firmayla beraber, Teknotüp Analitik Cihazlarla beraber, şirketiyle beraber e, bir sanayi işbirliği projesi yapalım dedik. Yarı bütçesi bizden, yarı bütçesi efendim firmadan ve böyle bir proje başladı. Hamdolsun bugün de bu projenin nihayetine geldik.
Görüntüleme yapıyoruz şu an elektron mikroskobuyla görüntüleme alıyoruz.
İçim, içeride numunemiz var. Bizim numunemizin iletken olması gerekiyor. E, numune iletken olduktan sonra vakum altında çalışıyor.
Bunun yarım gramı aşağı yukarı iki yüz dolar, T L olarak altı bin lira, altının gramı ise üç bin lira. Bu karşılaştırmada kilogram hesabında altından çok daha değerli olduğu, kaldı ki Türkiye'nin mevcut ihracattaki ürünlerine baktığımızda onlardan katmer katmer daha değerli bir ürün olduğu gerçeğini net olarak ortaya koymuş oluyoruz. Tabii ki var. Yani başta bu ürünün asıl hedef kitlesi A B D'de Silikon Vadisi, Avrupa'da Almanya, Hollanda gibi yarı iletken sektöründe ismi adı duyulur, gerçekten kendini ispat etmiş ülkeler. Zaten ilk ihracatlarımız da buralara gerçekleşti. Çok daha yeni, geçtiğimiz pazartesi günü Silikon Vadisi'nden bir sipariş aldık. Ürün yükleme aşamasında testleri yapıldı. Oraya göndereceğiz. Yine Hollanda'dan, Almanya'dan, hatta Japonya'dan ilgi gördüğünü söyleyebilirim ürünün. Aktif bir marketinge başladığımızda ise çok daha etkili bir şekilde satış yapabileceğimizi düşünüyorum. Bu noktada da ülkemizin adını duyurmak için elimizden geleni yapacağız.